Arkadaşlar, bir an için düşünsenize, firmanız size dedi ki en fazla kaydedebileceğin kişi sayısı 10. 10 kişiden daha fazla, yani 11. kişiyi kaydedemezsin. Soruyorum size, adam mı ararsınız yoksa seçer misiniz? Sorduğumuz sorulara göre yanıt alıyoruz arkadaşlar, bakın. Sorunun cevabı çok belli. Seçersin. Soru 2. Kimi seçersin? Rastgele önüne gelen herkesi mi seçersin? Yoksa seçerken daha farklı kriterlere mi bakarsın? İşimizi arkadaşlar bakış açımızı değiştirmemiz lazım. Her şey değişiyor. Bizim ilk başladığımız zamanki liderlikle bugünkü liderlik arasında dağlar kadar fark var. Bizim kafa şuydu: 5 sorun bir kayıt, 5 sorun bir kayıt, 5 sorun bir kayıt. Ancak yeni nesil liderlikte bu durum daha farklı. Yeni nesil liderlikte benim gördüğüm şey, yeni nesil liderler gerçekten insan seçiyor. Çalışabileceği insanları seçiyor. Ücretsiz e-mail eğitim kursuma katılın, linkleri aşağıda videonun altında paylaştım. Teşekkür ettim, selamlar.